Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberiz. Ben Çağatay, bugün sizlerle FIFA 17 Fut Draft çekiyoruz. Ama mobilde olanı bu. En başta girişte biraz ya iki kere söylemiş olabilirim. Çünkü bir baktım saniye sıfırda söylüyorum, o yüzden tekrarladım. Şimdi hemen formasyonlar açtım bakalım. 4-3-2-1 bu iyi kanatlı. 5-2-2-1 de kanatlı ama 4-2-3-1 almayacağım. 4-3-3 büyük ihtimal alırım. Zaten 4-2-2'yi hayatta almam. İbrahimovic ve arkadaşlar ben İspanya kadrosu kuracağım için şey seçmem lazım, Neymar'ı. Şuraya İbrahimovic seçeyim. Robben mi, Isco mu? Isco, çünkü şuraya mesela Modric gelir. Oo, 96 Messi. Messi, Lionel Messi. James Rodriguez müthiş. Ve Rakitic. Ivan Rakitic. Şu an müthiş gidiyoruz. Forvet haricinde arkadaşlar. Filipe Luis alacağım. Hemen sağ tarafa doğru gidince Umtiti alacağım. Buradan kim alsam? Buradan Laporte mi Garay mı? Laporte mi? 67 85 60 85 yapar. 67 85 85. Ya Garay düşürüyor. O yüzden Laporte'yi alacağım. İkisi arasında şey olur. 86 82 88 ikisi de aynı oluyor. Ben Carvajal alacağım. Kaleye güzel bir kaleci derken hiç güzel bir İngiltereli Heaton, Fransa Alman'dan da Portekizli Rui Patricio, okuyamadım ülkeli Burki, Fransalı Carrasco. Mandanda'yı alayım. Aa, mantıklı. Mandanda Portekizli diye, Portekizli Fransalı diye birbirleriyle eşleşiyor. Haydi bir Navas gelmedi. Sağlık olsun. Mandanda'yı vermiş şuradan bize. İyi, 85 hem de. 85 euro. Buradan rastgele seçiyorum çünkü hiç bizim ligden gelmedi. Geldi bir tane.
Hiçbir şey değişmiyor. O yüzden ben full polis alacağım. Daha fazla overall olduğu için. Şuradan da yok. Renato Neto'yu alalım. Şuradan El Ahmadi. CDM, CDM. Bize CDM lazım değil. C hem de 84. Ama bunu buraya alırsak bu bunu yapacak. Mecburen Iborra'yı alıp şuraya koyacağız. Ben takımları karıştırdım. Şu ikisini aynı takım diye söyledim. Laporte ile Iborra'yı. Mecburen Aubameyang'ı da alacağız buradan. Yapacak bir şey yok. Gignac Blaszczykowski. Lev Solbek. En iyi santrafor Gignac. Cavani. Toni Kroos. Toni Kroos. Abo çok güzel bir kadro. <laughs> Rodriguez'i forvete koyarsak. Leme Carrasco. Leme nere oluyor ki? Leme yok. Sen santrafora koysak. Sen de aynı oynuyorsun. Fellaini, Willian, Mertesacker. Mecburen Willian almak zorundayım. Arkadaşlar geliyorum hemen bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Annemden baskın yedim. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hemen devam edelim. Buradan Dembele'yi alacağım. Santrafor adresi çok güzel. Rodriguez'i de Rakitic'in yerini mi alsak? Messi'nin yerine mi? Yani Rodriguez'i alacak bir yer yok. Şimdi en başa şey koyalım, İbrahimovic. Sonra Neto. Aa, ondan önce gel şuraya. Manyakla yer değiştir Neto. Aa, 87 varmış. Hemen şunları yan yana dizelim en iyi overall'lara göre.
86 Willian, sonra 84 Gignac, Carrasco, Iborra, Subasic, Dembele. Ben şurada sen yerine Dembele'yi alacağım. Dembele'yi daha çok seviyorum çünkü. Heh, böyle. Hadi biz arkadaşlar maçları biz yapmıyoruz ama kendi yapıyor ama izleyebiliyorsunuz yani skorunu. Biz 189 yapmışız. Kimler? Watford diye bir takım yapıyoruz. Isco attı. Bizden 2 dakika, onlardan 9'da Amrabat attı. Haydi böyle Rakitic gol attı ve Isco bir kere daha gol attı. İlk maçı yendik. İkinci maç bilmiyorum takımın adını. Messi attı. Messi attı. Başka kimler atacak? 2-0 yendik. Güzel. Şimdi yarı final maçında Gentner attı. Gentner. Haydi Neymar. Aha arkadaşlar. Ne? <laughs> Bakın. Neymar yazıyor. Neymar yazıyor. 95 Neymar. Brezilya falan da var ülkesi ama Messi ile Rakitic var. Herhalde arka odadayım, internet çekmiyor. <laughs> Düzeldi şimdi. Kafayı yedi. Oh my god. Finalde Real Madrid'le yapıyoruz. Hemen başlayalım. Ronaldo attı, Messi attı, Toni Kroos attı, Toni Kroos attı, Aduriz attı, Neymar attı. Oha, 5-1 yendik. 5-2. Yuh artık, ben yeniliriz diye düşünüyordum. Hemen paketlerimizi açalım. Buradan kim? Draxler. Draxler yalnız bu takımda değil, şeyde. Paris Saint Germain'de. Hemen oh, siyah kart. Kim? Kroşovic, öyle bir adam işte. Kroşovic. Kim? Hernandez. Hemen çıkalım. Arkadaşlar kadromuzu hemen size bir okuyayım. Kaleci Mandanda, defansta Filipe Luis, Umtiti, Laporte, Carvajal, orta sahada Messi, Toni Kroos, Rakitic, forvette sol kanatta Neymar, sağ kanatta Isco, santraforda da Aduriz. Yedeklerimiz İbrahimovic, Aubameyang, James Rodriguez, Renato Neto, Willian, Dembele, Carrasco. Rezervelerde ise yedeklerimiz, bunları alamıyoruz. Rezervelerdekileri maçta. Iborra, Gignac, Subasic, Jagielka, Jaime Costa. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıya bir tane yorum atmayı unutmayın. Ve benim kanalımı büyütmek için de abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye.